Arkadaşlar şurada üç günlüğüne çocuklarla tatile gidelim dedim.
<laughs> Bu nasıl kapanacak? Dört gece beş gün.
Şu çanta ne için?
Duamızı koydum.
Bir dakika. Bunlar ne? Bunlar ne? Ha?
Yani diş ipim.
Ne bunlar? <laughs> Diş ipi mi?
Senin, senin
yirmi senedir kullanmadım, dört günde mi kullanacaksın?
<laughs> bugün dişçiye gittim. Kullanmam gerekiyormuş.
Hadi onu geçtim. Şu diğerlerini her gün bir tanesini kullansan günümüz yetmiyor. dört gün sonra dönüyoruz zaten ya.
Ama işte yani makyaj falan yapacağım ya.
Ne zaman? Ya tatile gidiyoruz aşkım ya. Bu ne? Acı badem sütü mü?
Krem. Badem sütü. Ben hep gözaltı makyajımı bunu da temizliyorum.
Aşkım tatile gidiyoruz, ne makyajı ya? <laughs> Beraber orada denize gireceğiz, çıkacağız.
E tamam, akşamında yemek yiyeceğiz. Onun için de benim süslenmem lazım.
Kapat bir, kapatmayı denesene. O, o.
Aşkım kapatamam ben onu. O, o görev sende lütfen.
Hayır, anlansın, anlasınlar diye ne kadar valizini bak.
Aşkım lütfen ya.
Tut bir.
Şuranın haline bak. Daha burayı toplayacağım. Benim uykum geldi.
Bir tut. Şunu tut da valizin ne kadar saçma olduğunu anlasınlar. Şu an anlaşılmıyor. Böyle valiz mi yapılır ya? Ya üstüne mi çıkacağız aşkım bunu? He? Bu mu yöntem yani? Dört gün ya. Bu ne aşkım ya? Bu ne? Böyle bir şey mi var ya?
Mustafa Ceceli'ye benziyorsun ha biraz.
İnsan insana benzer.
Bakayım.
Bak kapatıyorum, bunu almıyor musun?
Ya o mu battı var ya ona eğer ki... Hayır hayır öyle olmaz. Öyle olmaz. Anıl hayır ne yapıyorsun? Dur dur dur. Video çekeceğiz diye şunu da koy.
Ne oluyor? Bu ne aşkım?
Anıl plaj çantam.
Ciddi misin aşkım ya?
Vallahi ciddiyim. Bir de şu var. Takı kutu.
Takı kutu.
Yatağa ayak basılmaz.
Hatta ayak basılmaz mı? Sen nasıl yatıyorsun peki? Ayakların havada mı? He?
Yazık sana.
Ya çok yanlış.
Herkes beni çok iyi anladı. Ama şurası olmadı. Şurası olmadı ve çok kötü duruyor.
Ne güzel yardımcı oluyorsun. Şurası olmadı ve çok kötü duruyor. Valizde şurası bana ait.
Aa onu bırak.
Şurası.
Hayır şurada bir tane açma yeri var.
Ne diyorsun ya?
Aç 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 daha açılır o valiz. Ah nasıl rahatlayacaksın.
Hepsi açık bak. Hepsi açık şu an.
Hayır değil. Anıl kapalı o.
Neresi ya?
Anıl kapalı. Aç aşkım aç.
Neyi açacağım? Bu mu?
Evet aç. Aç nasıl bak. Her şey değişecek. Ya. Tamam dur. Dur.
Nasıl? Şöyle bışık etti.
Ne?
Pışık diye bir ses çıktı.
Ne yırtıldı mı?
Bir şey sıvı gibi pışık.
Ay kapat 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 şunu. Bir dakika açmamız lazım.
Tatile gidiyoruz. Tatile gidiyoruz. Süt içer misin?
Gidiyoruz.
Ayvalık'a gidiyoruz.
Aynen. Daha yeni yola çıktık. dört saatlik yolculuk bizi bekliyor. Şimdilik iyi gidiyoruz beş dakikadır. Daha geriye üç saat elli beş dakika.
beş dakika.
Babayım, hızlı karar vermem lazım.
Babalar hızlı karar verir. Buradan bunu çıkarıyoruz. Güneş geliyor kızıma. Belki de o yüzden rahatsız oluyor. Şu camlara neden müslin örtü sermedik?
İşte ana, düşün.
Bir şey söyleyeyim mi? Her şeyi düşünmekten onu atladım, evet. Ama yani sen de düşünebilirsin. Sen ne düşündün Anıl? Sadece yerleştirdin. Senin valizini bile ben yaptım.
Ne? Benim valizimi sen yapmadın. Şu kadarcık yer kaldığı için oraya bir şeyler koymak zorunda kaldım.
Şimdilik bay bay. Lina yok.
Ali'nde mi yok?
Ay Alin de mi yok? Ay bu kızlar. Çok şakacı bu kızlar. Li- Lina'nın sesi var mı peki?
Ya. Ya. Aa. Ya.
Ah. Ah. Bir kedi sesi duydum sanki.
Ya. Miyav. Gidiyoruz tatile, gidiyoruz denize gireceğiz, kumdan kale yapacağız, denize gireceğiz, kumdan kale yapacağız, yiyeceğiz, içeceğiz.
Tatile gidiyoruz. Aa. Arkadaşlar bu video kaçmaz. Anıl Altan'dan çocuklarla birlikte kolay yolculuğun önerileri.
Püf noktaları. Onlara nasıl olduğunu sorun. Nasılsınız kızlar? İyi misiniz? Süper. Tatile gidiyoruz. Anlat biraz. Neden? Neden? Sor, soru sor. Nereye? Neden gidiyoruz? Niçin gidiyoruz?
Koş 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 sana, haydi koş sana.
Şarkı aç anne sen.
Koşmak hep sevinç.
Kapat onu.
Hickory dickory dock eşliğinde
Hickory dickory dock, the mouse ran up the clock.
Ayvalık'a gidiyoruz.
The clock struck three.
Çocuklarımızla en son tatile, onlar üç aylıktı herhalde.
The mouse ran down, hickory dickory
Değil mi?
Evet, yine ilk başta arabayla Çeşme'ye gitmiştik.
dock.
Evet, sekiz saat.
Ondan sonra döndük. Ertesi gün uçakla Antalya'ya gitmiştik.
Hickory dickory dock, the mouse ran up the clock.
O zamanlar pandemi falan yok tabii.
The clock struck
Şimdi pandemi var. O yüzden bütün önlemlerimizi aldık. Ee, çok korunaklı bir otele gidiyoruz.
The mouse ran down hickory dickory.
Çok dikkat ediliyor her şeye. Böyle kendi alanımızı oluşturacağız. Böyle bir düzen kuracağız bakalım. İnşallah sağlıklı saatte gider, sağlıklı saatte döneriz. Çocuklarımı bu sene denize sokamazsam, bir de böyle işte kumdan kale yapamazsak çok üzülecektim. Kocam da en iyisini, en yakınını düşündü bizim için.
Aynen. Şimdi şey cesaret edemedik. Başta Marmaris'e gidecektik. Hatta sonra bir Göcek mi dedik. Ama sekiz saat çocuklarla yemek saati, uyku saati, bir de sürekli böyle araba koltuğunda da oturamadıkları için Ayvalık'ı tercih ettik. Uzun süreden sonra da ben en son çocukken gitmişim oraya.
Ben gitmedim galiba hiç. Ve Ayvalık çok güzel bir yermiş.
Ayvalık'a gitmedim mi?
Suyu da tertemizmiş. Biraz soğukmuş ama işte bakacağız.
Ben soğuk seviyorum da çocuklara bakalım.
Çocuklara uygun mudur göreceğiz. Ne kadar yolumuz kaldı hocam?
Bir buçuk saat.
Bir buçuk saat. Ama yemeklerine
Ama ama bebeklerin şey için duracağız.
bir yarım saat kaldı.
Şimdi anneyle makarna yiyorlar. Makarna ve yoğurt saati. Hop, burada bir yaramaz var. Biri bir şey kaptı burada.
Makarna kaptı.
Ne yiyorsun sen? Ham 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 ham, biz de yiyelim, tamam. Sen de ye. Kocaman aferin. Ham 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 size de veriyor bakın.
Biraz yavaş gidiyoruz.
Onu duyuyorum.
Anıl yapma ya. Bak Anıl ne yapıyor biliyor musunuz arkadaşlar? Buradan bakıyorum. Araba kullanırken uyuyor gibi görünmüyorum şu an. Yapma şunu Anıl. <laughs> Bir gözü açık.
Her şey düşünülmüş daha kapıda. İki tane mama sandalyesi. Girişte imzaladığımız kalem bile yeni evet. açıldı değil mi? Dezenfekte edilmiştir. The Resort Kids Club'tan bir şey var. Pelin açar bunların hepsini. Ne bu?
Kızlarım sizin için açıyorum.
Oo, çıldıracaklar şimdi aşağıda habersizler.
Düşünmüşler. Evet. Ay harika.
Gel götürelim şimdi onu.
Daha bitmedi ki.
Ya her şeyi düşünmüşler ya.
Allah. <laughs> O kadar tatlı ki. Bak bak.
Tamam, onlar yapsın.
Bunu önce ben çözeyim.
Önce sen çöz, sonra seneye de çocuklar. Başka ne var?
Şöyle mi?
Şimdi güzel anladım. Evet. Hayal gücü geniş. Burada da hemen yanımızdalar. Minikler. Biz buradayız. Onlar da orada. Tabii hemen soru olabilir. Neden yanınızda uyumuyorlar? Neden ayırdınız diye.
Ha, çünkü odaları ayrı olduğu için evde.
Evet, küçüklükten beri öyle alıştılar. Yanında olduğumuz zaman hemen baba, anne, baba uyuyamıyorlar.
Baba, baba, baba deyip uyumayacaklar.
Oyun oynamak istiyorlar. Tavşanlarını fırlatıyorlar. Bu şekilde daha uzun uyuyorlar.
Hatta ilk buraya yataklarını koymuşlardı. Biz dedik ki bunu değiştirmemiz lazım.
Evet. Hadi bakalım yerleşmeye devam. Bakın ne var? Ne geldi size? Aa, size ev almışlar. Bakın açalım mı? Gelin. Gelin buraya götürelim. Gelin. Gelin buraya. Gelin. Gelin buraya. Gelin buraya. Otur babacığım. Hadi oynayalım beraber.
Tam şimdi ayaklarımı siz de çıkartsanıza. Hadi çıkartın. Sandaletlerimizi çıkartalım. Oley!
Hey. Oy.
Pankekimiz çok güzel. Çok güzel, çok güzel. Evet, önce bunları yiyeceğiz. Ne istedin anneciğim? Bunları normalde sonra veriyorum.
Evet, Pelin, ilk günün nasıl geçti?
Geldim. İlk gecem mi?
Gece. <laughs>
Bizim odada uyudukları için normalde kendi odalarında uyumaya alışıklar ama bu sefer olmadı. Yani al ağzına bakayım.
Ham yap bakalım.
Bak bak.
Nam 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 nam.
Bak bak bunlardan da yiyelim.
Çok güzelmiş.
Evet, ilk sabahtan günaydın. Tüm gün her şey güzeldi. Yıkandılar, ettiler. Tam diğer odaya koyduk. Bir anda, hatta daha koymadan bir çıngar koptu. O yüzden de daha uzatmadan ilk gün böyle alışma safhası, etrafı çok incelemeye, korkmaya başladılar. Yanımızda yattılar. Yani ee, park yatakları bizim yatağın kenarına aldık. Bizi görünce daha rahat uyudular. Normalde evde de öyle bir şey yapmıyorduk. Başka daha önceden kaldığımız yerde de öyle bir şey yapmıyorduk. Bugünlük öyle oldu. Şimdi sabahtan diğer odada bakalım uyutacağız. Neler olacak göreceğiz. Biz de diyorduk erkenden yatarlar, annelere bırakırız. Böyle baş başa bir dolaşır deniz kenarında bir şeyler yer içeriz diyorduk. Olmadı. Biz oturduk. Annelerimiz bir şeyler yiyip içti. Afiyet olsun.
Karga karga gak dedi, çık şu dala bak dedi. Ah, pikniğe koyalım. Uuu. Batmasın ama ya gemimiz.
<laughs> Batıyor, gemi batıyor, kurtar, suyu boşalt.
Bak gelmiyor, bak yapraklar gelmiyor. Deniz atı mı?
Aa evet, şaka gibi.
Şaka yapıyorsun.
Kızlar deniz atına bakın.
İnanmıyorum. Ben deniz atı görmek için o kadar çok dalış yapmıştım ki. Ben şu an çocuklarımın yanında gördüm.
Kızlar bakın deniz atına. Burada da bir deniz kızı var. <laughs> Nasıl yapıyor ellerini yap. Yengeç yap ellerini. Yine yengeci çağıralım, gel. Gel gel yengeç gel. Senin şu elini ısırdım biliyorsun değil mi? Al çek elini.
Bay bay baba. Bak şimdi babası sporu yapacak. Hadi oradan. Bıcı yap, bak bıcı bıcı yapacakmış. Annem. Kurban olurum. Sen? Çoralı değilsin galiba Lina.
Oo, baba hala devam ediyor. Çok yorulmuş olmalı.
Lina, <laughs> ne yapıyorsunuz siz?
Ha, şuraya koymuşum. Ben götüreceğim. Ya içine koy. Aferin kızıma.
Merhaba. Nereye gidiyorsun? Bak el suyun altına el salla. El salla. Aa. Ali çekiyor. Ali anne burada. Anneyi çek. Çek anneyi.
Merhaba. Merhaba.
Şimdi kaçıncı? Üçüncü gecemiz.
Üçüncü yıl dönümümüz.
<laughs> Üçüncü gecemiz. Melekler sofrasına gidiyoruz. Gün batımı oradan çok güzel izleniyormuş. Az zamanımız kaldı bebekle.
Sofrası peki bir sofra mı var?
Evet, melekler ve sofra var.
Yemek yiyecek miyiz?
Yani onun onun hemen altında e, iki yıl hatta üç yıl önceye kadar bir e, öyle yerimiz vardı.
Şimdi bebekleri yıkadık.
Fikrim sofrada.
Anneanneyle babaanneye, anneanneyle babaanneye teslim ettik.
Sen niye böyle bir haber sergi?
Beğendin mi aşkım?
Çok. Bir de o kadar ihtiyacımız vardı ki böyle bir şeye.
Evet. Aynen ya. Uzun aradan sonra.
Şu korona döneminde yapabileceğimiz en güzel tatili bu The Resort Ayvalık'ta yaptık.
Gerçekten.
Gerçekten hem ne kadar dikkat ediyorlar görüyor musun çalışanlar falan.
Evet, yani bir bir şey imzalamamız gerekirken bile e,
İlk girişte paketlerle verdiler kalemleri. Sonra oda kartlarını böyle dezenfekte edip falan veriyorlar. Yani her şeye çok dikkat ediyorlar.
sürekli yani. Ve kimse kimseyle bir arada değil zaten.
Bir de uçağa binmedik yani arabayla geldik.
Evet. Bebişleri yıkadık.
Miniklerimiz evet yıkadık. Anneanneye babaanneye teslim ettik.
Teslim ettik.
Şimdi keyif yapacağız. Anne baba keyif zamanı.
Biraz baş başa kalalım. Bay bay. Lina, gidiyor muyuz bugün? Son gün mü? Ha? Birazdan kahvaltımızı yapıp arabaya bineceğiz değil mi? Kolay gelsin.
Araba yolculuğuna hazır mısınız? Nasıl gideceğiz arabayla?
Buraya gelirken çok nizami bir valiz hazırladım. Şimdiki valiz. Bu korona döneminde tatile gidenleri eleştirmedim ama hep dedim nasıl yapıyorsunuz, nasıl yapıyorsunuz? Ben gerçekten İstanbul'da evden adımımı dışarı atmaya çekiniyorum ve böyle arkadaşlarımıza sürekli sorular soruyoruz. İşte bize gelen arkadaşlarımız evden çalışanlar oluyor genelde falan. Hani biz, ben bu kadar dikkat ederken hani tatil kafasına giremiyorum ama çok istiyorum. Çocuklarıma kumdan kale yapmak, denize sokmak çok istiyorum derdim ve bu otele uygun gördük. Çünkü arabayla geldik. üç dört saat yol. Tabii bizimki biraz daha uzadı durduğumuz için. Ayvalık Resort Otel, The Resort Otel'deyiz. İnanılmaz güzel burası. Deniz böyle tam odamızın kenarından direkt denize giriyoruz. Kendimize özel alanımız var. Çalışanlar sürekli maskeli, sürekli korunuyorlar. Biz de yanlarından geçerken veya otel içinde gezerken sürekli maskeliyiz. Burnumuzu ve ağzımızı kapatacak şekilde cerrahi maskeler dağıtılıyor. Gerçekten çok dikkat ediyorlar. Onlar da kendi sağlıklarını düşünüyorlar her şeyden önce. Onların da anneleri, babaları, anneanneleri, babaanneleri vardır. O yüzden biz burayı tercih ettik. Gelmeden bir sürü sorular sorarak demek ki dedim tatile gidenler de bu şekilde tatile gidiyor.
Ne diyorsun?
Neden burayı tercih ettiğimizi anlattım.
Neden? Beni tercih ettin mi? Hı?
Seni neden tercih ettiğim belli.
Neden? Söyle. Hı?
Senden başka bir sen olmadığı için.
Bir ben var. Benden öte, benden içeri. Ne yapıyorsun aşkım? Bana da yer ayır ya. Zar zor sığıyor.
Her tatile gidişimizde aynı şeyi söylüyor ve sonra tek giydiği kıyafetle bütün tatili geçiriyor.
Akşam yemek yeriz, şunu yeriz, bunu yeriz, yaparız deyince ben de bir sürü şey alıyorum.
Ben nereden bileyim senin bu kadar pis bir adam olduğunu?
Pis bir adam mı? Niye? Tişörtümü her gün kendi elimle yıkayıp mayolarımı da değiştiriyorum.
Ne zaman yıkadın Allah aşkına söyler misin? Ne, nerede yıkadın?
Aşkım tek tişört değil tabii ki de.
Bakın bir insan nasıl yalan söylerken kendini e, açık eder.
Hı.
Soracağım sorulara hızlı hızlı cevap ver.
Evet.
Nerede yıkadın?
Lavabo.
Hangi lavaboda? Anlat. O, o günü anlat. Gözünde canlandır.
O günümü. Buradaki lavaboda yıkadım.
Bak o günü mü? Soruyu tekrarladı. Devam. Ee, hangi lavabo dedin?
Bu bizim tuvaletteki lavaboda.
Ha tamam. Nasıl yıkadın?
Beyaz sabunla.
Beyaz sabunumuz yoktu ki.
Var. Burada kalıp sabun var otelin.
Nereden buldun? Kalıp sabun hiç açılmamış.
Var.
Enteresan.
<laughs> Yalan söyleme, gel gösterelim.
Geldiğimizden beri <laughs> şampuanla ellerimizi yıkıyoruz. Gel gösterelim. Hadi.
Gel.
O kalıp sabunu açmaya bile üşendiğimiz için. <laughs> Şampuanla geldiğimizden beri elimizi yıkıyoruz.
Aşkım bir şey söyleyeceğim.
Kalıp sabunumuz da burada.
İnsanlara niye beni yanlış anlatmaya çalışıyorsun?
Ay bunu eve götürelim. Çok güzelmiş.
Bir şey söyleyeceğim. Şimdi tabii ki de bakın beyaz tişörtüm var, siyah tişörtüm var. Tişörtlerle geçirdim zamanım ama ekstra bir tişört, bir mayo derken bu ne denir? Örnek. Anladın mı? Ben yoksa gömleğimi giymedim, şık şeylerimi giymedim. Ben öyle bir adam değilim galiba.
<laughs> Galiba.
Yoksa tabii ki de dört günümü bir mayo, bir şey, bir tişörtle geçirmedim. Bir gün giydim ya şeyde akşam. Bir akşam gün batımına gittik ya.
Ben valiz hazırlayacağım. Sonra da şu anda aşağıda anneanne babaanne bir de bir yardımcımızla geldik. Kahvaltı hazırlıyorlar. Onlara yedirecekler.
Pelin bu kadar kıyafet almanın sebebi neydi? Ne yapacaktın sen bize? <laughs> Göster oradan. Hadi. Oradan başla. Tın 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 tın. Wow. Tın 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 tın. Oo. Evet. Eve dönüş yolu. Kısmetse bakalım on iki dakikamız geride kalmış. üç saat kırk sekiz dakikamız kalmış.
Tam uyku saatlerinde çıkıyoruz. İki uyku yapıyorlar gündüz. Bir tanesi on buçukta. Diğeri üçte, iki buçuk üçte. Kahvaltımızı ettik. Onları, onları da yedirdik. Sonra da yola çıktık. Ay hafiften yanıldı, bronzlaşıldı.
Tek gözlerini kaybetmiş.
Bu arada yeni işe başlıyorum ben. Haberiniz var mı?
Bu yayınlandığında belki o yayınlanmış olacak.
Evet, bence de yayınlanmış olacak. Edo.
Edo.
Eşkıya dünya <laughs> hükümdarı olmaz.
Eto.
Eto deniyormuş.
Değil, evet aslında Eto. Eto bitmiş.
Şunu anlatmak istiyorum. Rejiden beni aradılar. Merhaba, ben Eto'dan işte birisi dedi, tamam mı? Ben o birisini okumadım. Merhaba Eto Bey diyorum.
Mevlam korusun nazardan.
Mevlam korusun nazardan. Canım kızlarım. Güzel günleriniz olsun inşallah.
Şansa dört gece beş gününe geldik ya. Koskocaman Eylül ayında sadece o dört gece beş günde rüzgar yokmuş. Ve deniz bu kadar durulmuş. Çocuklarımız şanslı.
Oy anne. Hey aşkım. Mission completed.
Ay ne çabuk büyüdük ya. Daha dün babam sürerdi. Ben arkada uyuyakalmayı beklerdim. İşte ben sürüyorum, onlar bekliyor.
Buradan küçük kızlarına otuz sene sonrası için ne söylemek istersin? Kaç yaşında oluyorlar?
Kızlarım, her neredeyseniz, ne yapıyorsanız, belki başka ülkedeler, eğitim için, iş için fark etmez. Sizi ilk gün kadar çok, hatta daha da çok seviyorum. Babanız her kararınızda arkanızda. Benim hep minik kızlarımsınız. İstediğiniz zaman gelin, beraber bahçede koşturalım, oynayalım. Eminim ki zaten siz de aileniz gibi sevgi dolu, vicdan sahibi, e, empati duygusu gelişmiş, bir de bulunduğu ana hizmet eden kızlar olmuşsunuzdur. Herkese, çevrenizdekilere yardım ediyorsunuzdur, sevgiyle yaklaşıyorsunuzdur. Bol bol da kitap okumaya devam.
Anne hüzünlendi. O günlerinizi görürüz inşallah.
Anne ne mesaj verecek?
Her türlü kararınızda her zaman yanınızdayız. Yanlışınızda, doğrunuzda her zaman arkanızdayız. Baksana minik bebeğim uyuyor arkada.
Aynen. Hata yapabilirsiniz, yanlış kararlar verebilirsiniz.
Aynen öyle.
Önemli olan evet.
Zaten böyle böyle öğreneceksiniz doğruları. Sizin için iyi olanları. Biz her zaman yanınızda olacağız.
Onlardan ders çıkarıp onlardan ders çıkarıp tecrübe edinip yola devam etmek. Kötüden de iyiden de.
Ne garip bunları söylerken minik bebeklerin arkanda uyuyor. Ama bunları izlerken kocaman olmuş olacaklar belki de.
Zaman.
Sizi çok seviyoruz.